Eyüp Sultanlılar, Eyüp Sultanlı komşularım, Eyüp Sultanımızdaki tüm okullarımızın bakımını, temizliğini yapmaktan çok mutlu oluyoruz. Talep gelen bütün okullarımızda, talepte bulunan bütün okullarımızda eğitim, öğretim dönemi başlamadan boya işlemlerine başladık. Küçük tadilat işlemlerine başladık. Bunları tamamlıyoruz. Yine aynı şekilde talepten bağımsız bütün eğitim dönemi boyunca 75 okulumuzda, Eyüp Sultanımızda bulunan 75 okulumuzun tamamında detaylı temizlik yapıyoruz. 2 haftalık hatta 12 günlük periyotlarla bu detaylı temizliğimizi 75 okulumuzun tamamında yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Çocuklarımız bizim için önemli, gençlerimiz bizim için önemli. Onların yanında olmaya bugün olduğu gibi yarın da devam edeceğiz.